Bir kapının aniden kapanışı, bir asansörün yavaşça yükselişi ya da penceresiz bir odada geçirilen kısa bir süre. Klostrofobi, işte tam bu anlarda kendini gösterir. Kişi, aslında fiziksel olarak güvende olduğunu bilse de, zihninde başlayan fırtına tüm bedeni etkisi altına alır. Nefes almak zorlaşır, kalp sanki göğsünden çıkacakmış gibi çarpar. Eller titrer, ter basar, kaçma dürtüsü tüm mantığın önüne geçer. Bu korku, çoğu zaman mantıkla açıklanamaz, dışarıdan bakanlar için basit bir tedirginlik gibi görünebilir. Oysa klostrofobi, kişinin günlük yaşamında büyük kısıtlamalara yol açabilir. Kapalı alanlardan kaçınmak, sosyal hayattan uzaklaşmak, hatta seyahat etmekten bile çekinmek mümkündür. Klostrofobiyle baş etmek, çoğu zaman sabır, anlayış ve profesyonel destek gerektirir. Unutmayın, bu duygular yalnızca sizin başınıza gelmiyor. Benzer deneyimler yaşayan pek çok insan var. Sence bu sadece bir fobi mi, yoksa bastırdığımız başka bir duygunun yankısı mı? Yorumlara yaz.